Hazırlamış olduğum ödev ve proje dosyalarımı sistem içerisine yükleyebilmek için ders adı üzerine tıklıyorum. Açılan sayfada ders sorumlusu tarafından oluşturulmuş final ödevi linkini görmekteyim. Burada ödevimi yükleyebileceğim son teslim tarihi sağ tarafta yer almaktadır. Belirtilen tarih ve saate kadar ödev yüklememi gerçekleştirebilirim. Doküman yükleme işlemimi gerçekleştirebilmek için final ödevi yazan link üzerine tıklıyorum. Ders sorumlusu tarafından uygun görüldüğü takdirde ödevinizle ilgili açıklamalar ve dikkat etmeniz gereken hususlar bu kısımda yer alacaktır. Ders sorumlusu örnek ödev olarak sizlerle doküman paylaşımı yapabilir. Örnek dokümanı indir butonunu kullanarak cihazlarınıza indirebilirsiniz. Hazırlamış olduğumuz ödevi sisteme aktarabilmek için ödevi yükle butonuna basalım. Buradan seç veya sürükle bırak butonuna basarak hazırlamış olduğumuz dokümana gidelim. Dokümanımızın üstüne bir kez tıklayarak seçelim ve aç butonuna basalım. Doküman seçimimiz tamamlanmıştır. Şimdi ödevi yükle butonuna basarak yükleme işlemimizi tamamlayalım. Dosyamız başarıyla yüklendi. Ödev linkinin sol tarafında yer alan durum satırından yüklendiğini görebilirsiniz. Veya ödev linki üzerine tıklayıp yüklediğiniz dosyaları görüntüleyebilirsiniz. Ders sorumlusu tarafından bizlere verilen üç yükleme hakkından birini kullanmış bulunuyoruz. Yükleme hakkının anlamı şudur. Yanlış bir dosya yüklediğinizde veya yüklemiş olduğunuz proje ödevi dosyasında değişiklik yapmak istediğinizde yeniden oluşturup ödevi yükle butonunu kullanarak ikinci bir dosya yükleyebilirsiniz. Yükleme hakkınız son teslim tarihine kadar geçerli olacaktır. Doküman yüklemenizi eksiksiz olarak tamamladıysanız bu aktivite penceresini kapatabilirsiniz.